Arkadaşlar, e, supplement kullanımında küçük bir tüyo. E, ben genelde e, aromalı supplementleri kullanma taraftarı değilim. Yani yüz gram supplementin belki yirmi gramı aroması. Yani hiç vücuda faydası olmuyor. Sadece ağızda bir tat veren şeye para veriyorum. Saf hallerini kullanmayı daha çok tavsiye ederim. Aromayı da kendim yaparım. Örnek veriyorum, e, bir supplement içtiğim zaman şekerli elma suyu ya da üzüm suyuyla beraber karıştırarak içebiliriz. O da neden? Şeker kanımızda yükseldiği esnada vücut insülin salgılar ve insülin kanda çok arttığı için arkadaşlar kandaki protein ve amino asit, karbonhidrat bunları alır hücreye taşır. O yüzden supplementin yanında üzüm suyu, elma suyu gibi şeylerle beraber şakır yaparak içerseniz e, hücreye bağlanmasını daha çok arttırmış olursunuz arkadaşlar. O yüzden en hızlı bağlanım için antrenman sonrası içilmesi bana göre daha çok mantıklı geliyor arkadaşlar.